Herkese selamlar. Bu videoda Need for Speed Underground 2'nin en iyi 5 arabasına bakacağız. Bu 5 arabayı drag'dan tutun drift'e kadar oyunda yer alan bütün yarış disiplinlerine göre değerlendireceğiz. Sizler de destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Listemizin 5. sırasında Mitsubishi Evo 8 var. Bana göre oyundaki en iyi sese sahip olan Evo 8, 378 kilometrelik maksimum hızıyla oyunun en hızlı arabalarından biri. Aracın yol tutuşu muhteşem olmasa da Street X gibi keskin virajlı yarışlarda bile iş gördüğünü söyleyebilirim. Drag performansına gelecek olursak gayet başarılı. Yüksek hızının yanı sıra yol tutuşunun da kötü olmaması nedeniyle sprint ve circuit yarışlarında da başarılı olan dengeli bir araç diyebilirim Evo 8 için. Özellikle düzlüklerin bol olduğu circuit ve sprint yarışlarında çok büyük avantaja sahip. Drift yarışlarında ise muhteşem işler çıkarıyor. Hatta bu aracın en iyi olduğu disiplin drift diyebilirim. Evo 8 için son olarak eğer oyunda tecrübeniz az da olsa varsa bütün yarış disiplinlerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir araç diyebilirim. Listemizin 4. sırasındaki araba Acura RSX. Top Speed videomuzda 385 km ile 2. sıradaydı Acura RSX. Bu da ona uzun düzlüklerin olduğu yarışlarda çok çok büyük avantaj sağlıyor. Hızlanması düşük ama bunu maksimum hızıyla telafi edebiliyor. Bu yüzden drag yarışlarında da Arap atı gibi sonradan açılıp tokatlıyor rakiplerini. Acura RSX'in yol tutuşu gayet sağlam ve oyundaki birçok arabadan daha iyi diyebilirim. Bu sayede Street X gibi yarışlarda da etkili olabiliyor. Geldik bu arabayla ilgili en şaşırdığım noktaya. Acura RSX bildiğiniz gibi önden çekişli olmasına rağmen drift konusunda da gayet iyi işler çıkarıyor. Normalde önden çekişli araçların iyi drift atması beklenmez ancak bu araç drift'i de hakkıyla yapıyor. Özetle bütün klasmanlarda rahatlıkla tercih edebileceğiniz bir araba olduğunu söyleyebilirim. Listemizin 3. sırasındaki araba Mazda RX-7. Hem yol tutuş hem de drift konusunda favori arabalardan biri benim için. RX-7 358 kilometrelik maksimum hızıyla oyunun yavaş arabalarından biri. Her ne kadar yavaş gözükse de virajları epey hızlı alabildiği için özellikle Street X ve keskin virajlı sprint circuit yarışlarında fark yaratıyor. Drag yarışlarındaki performansı muhteşem değil ancak yine de idare eder. Vites zamanlaması konusunda hata yapmanız durumunda geçilmeniz son derece olası. Ayrıca düzlüklerin bol olduğu yarışlarda da rakip araçlar yakanıza yapışabilir. Drift konusunda ise muhteşem işler çıkarıyor. Yengeç gibi yanlaya yanlaya gayet iyi drift puanı kasabiliyorsunuz. Özellikle viraj alma konusunda sıkıntı yaşayanlar için bu arabayı kesinlikle tavsiye edebilirim. Listemizin ikinci sırasındaki araba speedruncıların tercih ettiği Toyota Corolla. Tabi bunun en büyük sebebi oyundaki en iyi viraj alan araba olması diyebilirim. Sanki hileli gibi en zorlu virajlardan bile yüksek hızla rahatlıkla dönebiliyor. Bu yüzden oyundaki en iyi Street X aracı demek de yanlış olmaz. Zorlu virajların olduğu sprint ve circuit yarışlarında da epey bir avantaja sahip diğer araçlara karşı. Maksimum hızı ise aracın 346 km.
Bu da onu drag yarışlarında ya da uzun düzlüklerin olduğu sprint ve circuit yarışlarında olumsuz yönde etkileyebiliyor. Drag yarışlarında vitesleri tam zamanında atıp nitroyu da etkili kullanmazsanız birinciliği kaptırmanız kaçınılmaz. Drift konusunda ise küçük ve hafif bir araç olduğu için gayet iyi yanladığını söyleyebilirim. Toyota Corolla için özellikle oyuna yeni başlayan ya da zorlanan kişilere hiç düşünmeden tavsiye edebileceğim bir araç diyebilirim. Listemizin birinci sırasında olumsuz yönüne rastlamadığım Nissan Skyline R34 GTR var. Kendisi 389 km maksimum hızıyla oyunun en hızlı aracı. Yol tutuşunun iyi olması nedeniyle Street X ya da zorlu sprint yarışlarında da zorlanmıyor. Yüksek hıza kısa sürede ulaştığı için birinciliği aldığınızda rakiplerin sizi yakalaması da daha zor oluyor. Bu yüzden dolayı drag yarışlarında da en güçlü arabalardan biri olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Drift konusundaysa Mitsubishi Evo 8 kadar iyi olmasa da çok kötü olduğunu söyleyemem. Gerek maksimum hızı, gerek yol tutuşu, gerek de hızlanmasıyla bu arabada her şeyden var. Yani kısaca tam bir İsviçre çakısı gibi. Bu yüzden listemizin birinci sırasına Skyline R34 GTR yerleşmiş oluyor. Geldik videonun sonuna. Sizler de Need for Speed Underground 2'deki en iyi 5 araba için görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.